Nerede? Beni duyuyor musun?
Çağır o bezi, o da buraya gelsin, o da bak.
Destekçi gel.
O da gelsin, onun da anasını.
Yarram.
Baron toplantısında trollediler. Geldiler bize masayı taradılar.
Lan amına kodumun oğlu, ilk başta sen beni taradın var mı sen?
Almışsın kanka ya.
Yapmayacak.
Açmam bu arada. Yemin ederim açmam.
Akın tarıyor, Akın tarıyor, tara tara. Kaç dakika işte, kaç dakika.
Kanka.
Akgün'ü vurdular ama.
Sik anasını lütfen.
Akgün'ü vurdular. Lan dur bu baron.
Git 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 git. Sarı kola git, sarı kola git.
Dur bekle, baron bu baron sevmeyin amına koyayım. Akgün aşağı gel.
Hadi bakalım.
Bu oturan adamlar kim?
Ananı sikeyim kanka.
Akgün gel.
3 2. Kaç mermi attın?
Beni bu adamlar kral sikiyor ve siz gibi götleri 1 liraya satıyor. Bu rap ucuzluk pazarı misali.
Aldım diyor. İşte bakın önüne patlıyor. Kimi giyeceğiz? Selam beyler. Baba benim kostüm iyi. Oo, oh my god, gelin lan buraya. Aha, Hücen araba bozuk kanka. Yemin ediyorum araba bozuk.
İkiniz de takım
Baba o değil de şu FTL'yi kaçırıyor tamam beyler.
Kalk kalk. Kalk lan. Alo. Şşş. Yürü git takım elbise giyin geri.
Efendim dışarı çıkar mısınız? Yoksa zor kullanacağım.
Allah Allah. Soldakiler de hazır ola geçti ya, İstiklal Marşı onu herhalde. <laughs> Vito Carlette bu şehrin en büyüğü olacağım. Tamam kanki sensin. Para kasa. Ahmet arkaya geç Ahmet. Adam sen arka.
İçeride terbiyesizlik yapan olursa direkt
La kes la yarram yiyeyim. <laughs> Yine bak ki Vito Corletta. <laughs> Tipe bak amına koyayım. Bu adam bize değil bizim yanımızda değil. Adam olsun beyler. Toplatırım adamı. Oğlum Yağmur Capone kim, onu bana ayarlasana Ahmet git. Akgün abi Instagram'ına ekle de. Sağda bak, sağda sağda. <laughs> Lan şaka.